Efendim merhaba sevgili Koç burçları. Kartlarınızı sizler için kardım ve açtım. Hemen yorumunuza geçiyorum. Biraz sıkıntılı zamanlar geçirmişsiniz Temmuz ayı içerisinde. Aslında Temmuz'un da öncesine gidiyor bu. Tabii haklı olarak 2020 girdiğinden itibaren işte yangınlar, depremler, seller, felaketler, hastalıklar vesaire vesaire bir sürü şeyler yaşadık. Haklısınız, evet. Ama ben diğer videolarımda da söyledim, bütün yorumlarımda söylüyorum. Korku sevgili dostlarım bizim bağışıklık sistemimizi maalesef negatif etkiliyor. O yüzden korkuyu kaldırıyoruz. Haklısınız, biliyorum. Hala pandemi devam ediyor. O da maalesef bana göre sıkı yapılan, alınan kararların çok fazla birdenbire hızlıca gevşetilmesi, hani kademe kademe gevşetilmesi gerekiyordu bana göre. Birdenbire hızlıca gevşetilmesinden kaynaklı olarak salgın hala devam ediyor ama Allah'a şükürler olsun ki ölüm etkisi azaldı ve yavaşladı. Sadece salgın kısmı grip şeklinde devam ediyor. Çok fazla hani verilen o günlük planda gördüğümüz kadarıyla, oradaki sayılarda gördüğümüz kadarıyla yoğun bakım hastalarının sayısı da düşüyor gitgide günden güne. O yüzden hani korkulacak bir şey yok sevgili dostlarım. Biliyorsunuz diğer videolarımızda söyledik. Çektiğimiz burçlarla ilgili videolarımızda da söyledik. Onun haricinde bizim kanalımızdaki diğer videolarda da anlatmaya çalıştık. Korku bağışıklık sistemimizi zayıflatıyor sevgili dostlarım. O yüzden mümkün olduğu kadar ne yapacağız? Evet, var bir salgın var. Buna kaçışımız yok. Ama ne yapacağız? Şöyle kaçacağız. Şu şekilde bir önlem alacağız. Hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Sosyal mesafemize dikkat edeceğiz. Gerekli yerlerde maskemizi takacağız ve dolayısıyla bağışıklık sistemimizi de yükselttiğimiz zaman Allah'ın izniyle tüm bu sıkıntılardan, bu salgının sıkıntısından Allah'ın izniyle kolaylıkla sıyrılacağız. Kolaylıkla atlatacağız. Zaten bunu atlatabildiğiniz süreç içerisinde, kendinize telkin verdiğiniz süreç içinde size bir kendi kendinizi güçlendireceksiniz sevgili dostlarım. Ve hayalini kurduğunuz her şeye sahip olmak için adımları atmaya başlayacaksınız Ağustos ayı içinde. Evet, geçmiş bizim için sıkıntılı geçti. Çok haklısınız. Korkularla geçti. Korkular bağışıklık sistemimizi düşürdü ama Allah'ın izniyle bu sıkıntıları atlatıyoruz. Siz de atlatıyorsunuz. Kartlarımız da öyle söylüyor. Ve hayalini kurduğunuz şeylere adım attıktan sonra da ya ben ne kadar doğru bir karar verdim, helal olsun diye kendinizle övünerek, kendinizi severek oturup kendinizle övüneceksiniz, gurur duyacaksınız. Öyle bir süreç bekliyor sizleri Ağustos ayında.
Peki iş ve ilişkilerle ilgili bize neler söyleyecek kartlarımız? Hemen onun için de bir açalım, kartlarımızı karalım. Evet, 2020 Ağustos Koç burçlarına iş ve para. Neler söyleyeceksiniz? İş ve para. Para geliyor mu? İşlerimiz nasıl gidiyor? Soruyor bana Koç burçları. Biz de şuradan geldi zaten, cevaplıyoruz. O güzel. Yani herkes de zaten bu kendilerini korkutan şeyi atlattıklarında, hani o söylediğim tavsiyelere uyduğunuzda, yavaş yavaş hayalleriniz doğrultusunda adımlar attığınızda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Ruhsal olarak da çok daha iyi hissedeceksiniz sevgili Koç burçları ve bir büyüme hissedeceksiniz kendinizde. Karışık kararlar gündeminizden kalkacak. Kararlarınızı daha net, daha sırayla, daha planlı yapacaksınız. Verdiğiniz kararları daha planlı bir şekilde uygulayacaksınız. Verdiğiniz kararlarla ilgili araştırmalarınızı objektif bir gözle bakarak yapacaksınız. Ertelemeler gündeminizden kalkacak ve sıraya koyduğunuz planlarınızı teker teker yapmaya başlayacaksınız. Ve bu size maddi olarak gelir getirmeye başlayacak ve maddi olarak iş ilişkilerinizde güvenli ilişkiler kuracaksınız. Yani ortaklıklarınız güvenli olacak. Ağustos ayında ortaklık yapmak istediğiniz insanlara daha fazla güveneceksiniz. Ortağınıza daha fazla güvenmeye başlayacaksınız. Kendinize daha fazla güvenmeye başlayacaksınız ve iş hayatınız olumlu bir şekilde ilerlemeye devam edecek. Peki ilişkilerle ilgili 2020 Ağustos bize neler söyleyecek Koç burcuna? Ona da bakalım. Şimdi bir karşı taraftan bir teklif var size sevgili koçlar. Nasıl söyleyeyim? Ya da gelecek. Şu anda olmuş olabilir ya da bir teklif gelecek. Çevrenizde olan bir insan bu. Sizden hoşlandığını, sizden etkilendiğini size itiraf edecek. Aslında az çok sizin de tahmin ettiğiniz kişi bu. Bunu size itiraf edecek ve şunu söylüyor kartlar size. O kişinin duyguları keşfedilmeye değer, ona fırsat ver diyor. Siz de sevgili dostlar, sevgili koçlar, siz de sevilmeye değersiniz. Siz de ilişki yaşamaya, aşık olunmaya değersiniz. Kendinizi sevdiğiniz, kendinizi değerli bulduğunuz bir Ağustos ayı geçireceksiniz. Pozitif düşündüğünüzde, aşka inandığınızda, aşkı kendinize çekmeye niyet ettiğinizde ve bu şekilde pozitif olumlamalar yaptığınızda Ağustos ayı size aşkı getirecek diyor kartlar sevgili Koç burçları. Hemen sağlığınız için neler olacak diye bakıyorum. Sağlık. 2020 Koç burçları için sağlıkla ilgili bize mesaj verin sevgili kartlar. Evet, güzel. Akışta olmanız gerektiğiyle ilgili mesaj var size sevgili dostlar. Zamana bırakmanız, akışta olmanız, akışa bıraktığınızda ve zamana ayak uydurduğunuzda, üzerine çok fazla düşmediğinizde, korkmadığınızda, zaten korkmadığınız zaman bağışıklık sisteminiz düşmeyecek. Bağışıklık sisteminizi yüksek tuttuğunuzda da zaten sıkıntı ve sorunlarınızı kolaylıkla atlatacaksınız sevgili dostlarım. O yüzden size bu şekilde bir mesaj var. Diyor ki akışta ol, zamana bırak. Bunu yaptığında emin ol ki her şey hallolacak senin için diyor. Peki o zaman Eylül'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.